Skill'ini koysunlar.
Gate'den mi geçiyoruz buradan? Ne yapıyoruz?
Yok, dümdüz bana doğru gel. Provoke skill'inizi koyun. Kimden sekiyor sesim? O düzelsin.
Benden mi sekiyor?
Bilmiyorum. Bakayım.
Benden olabilir.
Senden sekiyor.
Tamam.
Bak. Tamam, üsttekileri hepsinden içinden iskeletten çıkıyor. Bana yazmadı. Ama provoke skill'i vuruyor. Her attığınız provoke'de bir tane zindan puanı geliyor. O Disklere takılacak.
Hadi bakalım.
Siz ben provoke atarsanız hepsinden bir tane gelecek.
Biz hepimiz vuruyoruz mu?
Sesin sekiyor senin ya. Kafam sikildi.
Ne veriyor?
Geç mi çıkıyor kanka?
CR. Hiçbir şey vermiyor. Bu kadar geç mi atıyorlar?
Warrior al ya bir tane. Sizler gelmeyecek galiba.
DCP'ye geçirsene herkesi.
Tamam ver. Kanka yarmayı alsana bizim klanda.
Nerede o?
Tamam.
Tamam, boş ver onu.
Klanda ne tutmuyor?
Tamam.
Niye başka klanda oynuyor ki kanka adam?
Tekten adam alalım öyleyse.
Tamam. Kimi görürsek varıyor mu? Mage görünce ilk 10 bende mi? Tamam. Warrior görürsek bende. Ha, Mage de bende, tamam. <clears throat> Elimdekinin ne özelliği var aga?
Ne abi elindeki senin?
Veya Dwarf.
Büyütüyor. %5 kırıyor şöyle.
Şuradan bir de artı 7 scroll alırsak var ya süper olur ha. 85 kişinin içinden.
Ya TS yoksa amına koyayım burada ne işim var ya.
Adama TS atıyoruz, TS yok bende diyor ya. Yo, önemli değil, ben severim böyle tıkları. Siz abi siz
Yardım.
Geliyorum. Geliyorum.
oynayın yeter.
Oyun bilmiyor. Öldü ya.
Gördüm. Ben map'e girdim daha önce galiba ya.
Nereye gittiniz lan, ben sizi görmüyorum.
Destler hazır mı? Yakın mısınız? Kim eksik la burada?
Ben yokum, kaybettim sizi.
Nasıl la?
Nereye gittiniz? Top bekliyorduk oraya güzel.
Kanka düz devam et.
Geliyorum sana doğru.
Az önceki yerden
Tamam geldim ben.
Ses ol bana. Mesajlaşacağım diye amına koyayım, oyuna bakmıyor ki.
Hay oyun gibi senin ya. Oyundan attı.
Oo, kilitlendim. Bir 10 alsanız bana 10 numara olur. Oldu. Hazır. Hazır. Eller bende. Hazır. Ol des. Vur. Olamadım ki.
Bana da sol bana ha. Ol bana risk yürüyorum ol bana.
Oğlum teleport var burada. Niye yürüdük ki? Nerede bura? Ben 1'e atladım. 1 değil bura. 2 atla bakayım bir. Evet. 2 nereye attı?
Aynı yere
1 nereye attı? Ben anlamadım ki şimdi. O zaman ton at, 1 atla. Burada daha kalabalık. Şimdi biz soldan geldik değil mi buraya? Şura ne? Havuz mu bu?
Zindan şuradan giriyoruz, değil mi?
Tamam.
Neden geç atıyor ya bu kadar?
Kanka parti atar mısınız bana bir?
Side yok galiba abi.
Şuradan soldan gidelim bence. Solda bir boklar var galiba. Yok, solda bir şey yokmuş, çık geri.
İlk geliyor sondan.
Buraya çok hızlı des attırman lazım bak. Yaklaştığında des attırman lazım direkt.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Baba yaklaştırmazlar ki oraya. Deneyeyim mi be?
Açıldı galiba orası.
Yok yok, hala aynı ora. Ora vallahi yaklaştırmaz. Oraya mage lazım, blink'le girmesi lazım.
Kaça atlıyoruz?
Geri atla, düz gel. Buraya blink'le girilmemiz lazım. Dur bakayım, açtılarla, açtılarla. Hazır, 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 hazır. Ananı sikeyim.
Adam kafana sıktı.
<laughs>
Kafana sıktılar direkt.
Harbi kafama sıktılar amına koyayım. Bence bossları bekleyelim ya.
<laughs> Bence de.
Bence de. Şu GM'leri yazın da söyle ne zaman atıyorlar ya?
İkiye mi atlıyorsun?
Ben öldüm. Sonunda mıydım da ben neredeydim? Evet, ikiye bir yere atlamışım ben lan. Bir dakika. Ton atsanıza. At ton, at ton. At ton baba. Gel gör beni, soldayım. Ne var bunlar bir şeye de atıyorlar. Ananı sikeyim. Öldüm lan. Eller bende hazır, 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 hazır. Aa, gidemedim.
Ben gidiyorum.
Öğretmen de.
İmkanı yok abi, gidemezsin ona ya.
Oğlum bir varıyor kalkan taksın da
Sen de gidemezsin.
Ben de.
bari ona koşun lan.
Bana atla bana bana. Aa, olmadı.
Oğlum neye ölüyoruz biz ya?
Ben kalkan takıp rezistlere basıp bir tur gidiyorum.
Tam tanklasınlar seni.
Hazır mısınız? 3, 2, 1, ya hak.
Hazırız hadi ya.
Helleyin öğretmenim.
Hadi la, hadi la bak ben de minör atıyorum sana hadi.
Evet.
Öğretmen helle.
3, 2, 1. All days vur ileri.
Öldük. Öldük.
Bir kere vurduk.
Amına koyayım.
Sadece götüm yandı.
<laughs>
Gene daha iyi dayandım oğlum.
Mageler nova atıyor ya.
Bir daha deniyorum.
Açık ön açık.
Gel yılan yapacağım şimdi. Burada da ne yılan olur ama var ya üf. Üf.
Ya bu yaratıkları ne zaman atıyorum?
Hazır hazır hazır. Oo.
Ben gidiyorum.
Amına koyayım ya.
Öğretmen Bey'e des ol vur ileri. Vur ileri des ol vur ileri lan.
Oğlum uzaksın lan.
Lan çok öndesin.
Uzaksın, atlayamadık ki. Hadi efendi gibi bekleyelim ya.
Bence biri atlayalım bir de bekleyelim kanka bu yaratıkları. Diyeceğim de buradan da alamayız.
Burada ne var şimdi? Biz neyi bekliyoruz burada?
Aga isterseniz bir tur ben gideyim ileri CC olarak. Deneyelim mi?
Baba seni hayatta yaşatmazlar.
Tonda herkes ama.
B1'den karşıya doğru yürüsün tamam. Al. Atlayın B1'e.
Abi ben de şey yapayım.
Ya amına koyayım.
Ben direkt gidiyorum.
Sen neredesin? Bir dakika seni tutamadım ben.
Bekleyin bekleyin aga. Bekleyin. Atsınlar 70'ler 60'ları.
Tutuyoruz. Kimi tutacağız?
Tamam.
Beni tut beni tut beni tut beni.
Gidiyorum gidiyorum abi. Gel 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 gel.
Ol des vur yere. Oğlum beni niye tutmadınız? Tutsaydınız ya beni. Bir mi ona?
Abi sikim gibi iş yapıyorsunuz şu an.
Ayşe
Birisi diyor ki beni tut, birisi diyor ki beni tut.
Abi sen değil Mert abi.
Herkes atlamaya çalışıyor amına koyayım.
Sen bir dur.
Bırakın adam gitsin tek başına. Arkasından gidelim. Ya da kimse gitmesin, birinin arkasından gidelim.
İslam ekibi bir de o deneyecek. Bekle baba çok ileridesin.
Tamam attım parti ona.
Atma atma zaten şey ölecek.
Kolay bulursunuz tamam oğlum, kolay bulursunuz işte.
Kanki tutuyorum seni.
Haydi bakalım.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ben gel deyince gelin abi. Gidiyorum.
Bekliyorum.
Biz de gidiyoruz arkandan.
Ilavesi.
Gel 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 gel.
Çok güzel lan. Devam devam devam. Pres atlasın ama. <laughs>
Ha çıktı çıktı.
Boss çıktı, boss boss boss.
Kaç atlıyoruz?
Aa, koyayım. Random veriyormuş da bu. İhtimaller point diyor.
Provoke atın.
Farklı farklı yerlere vurun.
Provoke çalışmıyor bu arada Atılay. Bitirmedi.
Gidiyorum ister neyse tamam.
Bana gelmiyor amına koyayım. Ben atıyorum, bana gelmiyor.
Aha şuradaki kutu bizdeymiş lan.
İçi boşluk toplamışızdır ya.
Ne atıyor ki bunlar?
Nerede bizim Priest?
Detanın oradayım. İleri, ileri gelin.
Bu kadar mıydı atacağı?
Muydu yani?
Ne bekliyordun oğlum?
Aha burada da var la, burada da var la. Vurun la vurun, hepsine vurun. Ne veriyormuş bu? %1 ihtimalle diyor. He, bir sikim vermiyormuş.
Meşler vuruyor.
Hel seri.
Kutuyu aldık gene bu arada.
Proveke atıp beyler proveke.
Tamam.
Provoke işlemiyor bende.
Parti at bana, parti at bana. Bana bir kür atsanıza.
Benim Manner 13 oldu.
Nereden görüyorsun? Benim 14 olmuş benim.
Yakalayamıyorsun ki kanka. Yar şey gibi bir şey.
Abi 7 scroll gelecek mi bakalım şimdi göreceğiz.
Geldi ya la zaten.
Gidiyor mu?
Bence Priest oynattırın. Mert abi sen dayanamazsın burada ha.
Bence de kardeş.
Burası dar. Atılay Priest'i tanklayacak. Diğer Priest ilerleyip biz de olacağız. Ne yapacak?
Kardeş siz kafanıza göre takılın, ben az tohumdayım.
Gidiyorum aga gelin. Aga gidemiyorum fena.
Bura bana göre değil. Şöyle 2 dakika az uzanayım.
Kim ağrıyor amına koyayım.
Sanki bu bizim ilk girişimiz ve son girişimiz olacak gibi duruyor.
Neredesin Kirvem?
Novaları bitti.
Kaça atlayalım? Neredesiniz? Ha geliyor Priest. Atılay sen neredesin? Zweinheider da yok.
Geliyorum geliyorum. Öldüm.
Boş ver. Boş ver. Yapacak bir şey yok.
Ben gidiyorum oraya bir.
Hadi arkandan geliyorum. Of. Geliyorum.
Zıpla zıpla zıpla.
Bana zıpla bana.
Zıpladım. Benim gördüm.
Ben bir kill alsaydık. Irk var lan burada.
Çok kalabalık ya orası.
1 2. Ha?
Birden düz.
İkiye atlayınca da buraya geliyor kanki.
Hı.
Burası tam mage alanı ya. Sağa sola nova atsam bile adam ölüyor amına koyayım.
Aynen. Baksana kanka hiç kimse geçmiyor ya.
Şu çarı bir fullleyin mi? Bir tane mage dizeceğim. TP mage.
Kapadım mı yayını? Kapadım mı yayını?
Ne yapacağız böyle ya?
Yok.
Tutuyor magazini. Hadi bakalım. Nereye gireceğiz?
Kanka oraya girmek imkansız bir şey ya.
Ben bir daha bir deneyeyim mi abi, bir tur daha gelin.
Bekle istersen magelerle deneyeceğim.
Hadi dene bak.
Gel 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 gel. Bunu.
Solamadan öldük.
Atılay da ya hel tutsa arkadan magelerle girsek gireriz de.
Teleport da kapandı.
Ama TP şeye gitti. Gate gitti.
Yürüyeceksin kanka artık o zaman.
Vay ebesin namıymış. Biri sağdan gidiyor, biri soldan gidiyor ha partinin. Haberiniz olsun. E ya burayı salalım ya.
Bence de.
Kanka buraya aynı dediği gibi.
Sevmedim ya. Benim zaten sunum hazırlamam lazım. Ben gidip sunum hazırlayayım.
I want to leave.
Bahçede olur. Hemen çıkıyoruz ama.
Evet ben kumar oynayayım biraz.
Ne kumarı?
Upgrade kumarı kanki.
Bizim mekana gideriz bahçede olursa.
Yapma yapma.
Abi nereye gittiniz?
Saldık kanki.
He.
Burası magi harita gibi ya.
Kanka ben farm'a geçiyorum. Gelecek var mı CZ'de? Valla ben sivillere bırakıyorum. Gelecek varsa birlikte yapalım.
Amına koyayım Karus Random'da 3 parti adam var lan. Karus Random'da. Nefes de etmiyor amına.
Evet. Başlıyoruz. Hazır mıyız? 3, 7, 11. Önce.